Bartın'daki maden faciasını konuşuyoruz efendim. 28 can kaybı var ama bölgede gergin bekleyiş devam ediyor çünkü yerin 300-350 metre aşağısında hala mahsur kalan işçiler söz konusu. Yoğun bir gaz bulutu var o bölgede ve yangın da olduğu yönünde madenin içerisinde. Tabii ki bunlar şartları zorlaştıran etkiler. Bu yönde bilgiler var ama çalışmalar devam ediyor. Üç bakan olay yerinde, İçişleri Bakanı ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı o bölgede, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı da Fatih Dönmez de o bölgede ve Sayın Soylu en son kameralar karşısına geçmişti. Can kaybının 26 olduğunu söylemişti. İlerleyen dakikalarda 28'e yükseldi ve dediğimiz gibi de şu anda bölgede gergin bekleyiş, umutlu bekleyiş bir anlamda devam ediyor. Hemen sahaya dönelim. Özel Haberler Şefi Fulya Öztürk facianın yaşandığı bölgede bizi bekliyor şu an. Tekrar merhaba Fulya. Yeni bilgiler var mı?
Yeni bilgiler var. Sıcağı sıcağına söyleyeceğim hemen size. Şimdi 13 kişiye ulaşmaya çalışıyordu ekipler biliyorsunuz ki. 13 kişinin bulunduğu alan tespit edildi ve ulaşıldı 13 kişiye. Şimdi ambulansların ışıkları da yanmaya başladı. Kapıları zaten açıktı. 13 kişiyi çıkartma çalışması şu an başladı. Şimdi Osman Demirel yanımızda. Maden teknikeri kendisi. Aynı zamanda bu operasyonu en başından beri yürüten isimlerden biri. Osman Bey, 13 kişiye ulaşıldı an itibariyle. Şimdi artık ambulansların ışığı da yanıyor.
Tabii yavaş yavaş artık yavaş yavaş.
Artık yukarıdan aşağıdan yukarıya çıkartmaya çalışılıyor.
Evet, yavaş yavaş arkadaşlar çıkartmaya çalışıyor. Biz onlardan önce çıktık. Geride ekiplerimiz var. Onlar yavaş yavaş arkadaşlarımızı çıkartıyorlar. Yaralılar hakkında da bilgim yok.
Durumları nasıl diye soracaktık ama.
Bilgim yok. Bilgim yok. Biz gerideydik. Biz kuyu dibine yakın direkt şeyde müdahale kısmında değildik.
Hı hı. Hı hı.
Hı hı.
Şimdi içeride yangın vardı, yoğun bir duman vardı.
O ilk patlamada yani ilk dumanın olduğu kısımda sırtımda bulunan cihazla müdahale ettiler.
Ekipler nasıl müdahale etti? Hı hı. Hı hı.
BG4 kapalı devre solunum sistemi cihazımızla, tahlisiye cihazımızla bulunan. Ondan sonra da duman ve gaz azaldıktan sonra da normal bir şekilde müdahale etmeye başladılar.
Şu cihazı gösterebilir misiniz Osman Bey?
BG4 dediğim gibi kapalı devre solunum sistemi sırtımda bu şekilde yüz maskesiyle birlikte dışarıdan hiçbir şekilde zehirleyici bir gazla maruz kalmadan çalışmamızı sağlıyor.
Bu elinizdeki?
Şu elimdeki 30 dakikalık OFK maskesi her madencinin ocağa inerken sırtında olması gereken bir iş güvenliği malzemesi.
Bunu açabilir misiniz efendim?
Hayır, bunu açamayız. Açtığımız zaman bir daha kullanamıyoruz.
Ha, bu kullanamıyorsunuz.
Tabii, acil durumlarda.
Hı hı. Bir daha sırtınızı şöyle bir dönebilir misiniz?
Tabii.
Şimdi şöyle geçeyim ben. Bunun önemi nedir? Siz bunlarla müdahale ettiniz en son aşamada, doğru mu?
Tabii. Tabii, evet.
Hı hı.
Bunu şöyle gazlı ortamlarda müdahale edebileceğimiz cihazlardan biri tek bu elimizde bulunan.
Hı hı. Hı hı.
Kapalı devre sistemi çalıştığı için Buyurun.
Hı hı.
Kapalı devre sistemi çalıştığım bütün gazlı ortamlara gelebiliyoruz ama belli bir çalışma şartları altında. Yani mesela diyelim bir saat veya yarım saat arasında müdahale edeme imkanı bize sağlıyor. Ondan sonra geri gelip ikinci bir ekip gidiyor. O şekilde.
Hı.
Kimse, çünkü saf oksijen alıyoruz bünyemize.
Hı hı.
Bunu içinde soda lime dediğimiz bir kimyasal madde, bu soluduğumuz oksijeni temizleyip tekrardan bize sağlıyor bunu. O şekilde
Kaç saat içeride bu ekipmanla kalabiliyorsunuz?
ortalama yarım saat 45 dakika.
Yarım saat 45 dakika.
Aynen. Fazla kalamıyoruz. Çünkü efor sarf ettiğimiz zaman hem cihaz ısınıyor hem vücudumuz fazla efor tükettiği için yorgunluk belirtisi ve geri çıkmak zorunda kalıyoruz.
Şimdi efendim şurada asansör var.
Evet.
Şimdi bu asansörden aşağıya 300 metre aşağıya indiniz, doğru mu?
Tabii. Evet.
Yani indiğinizde nasıl bir manzara vardı? Çünkü en son çıkan ekip sizsiniz.
Biz olayın olduğu yere girmediğimiz için şimdi şöyle diyorum, biz gelen arkadaşları gördüğümüz için, göçükten kurtarılan arkadaşları gördüğümüz için yani iyi bir manzara yok.
Hı hı. Hı hı.
Yani kötü bir manzara var. Ama göçüğün olduğu yeri soruyorsanız da oraya biz gitmedik. Bizim diğer arkadaşlarımız gitti.
Hı hı.
Onların anlattığına göre de iyi bir manzara yokmuş yani.
Hı hı, evet.
Hı hı.
Şimdi ambulansları görüyorsunuz.
Evet.
Artık yani kaç dakika içinde aşağısı boşaltılmış olacak?
Ya yine bir iki saat sürer.
1-2 saat sürer diyorsunuz.
Evet. Hı hı. Çünkü kafesin çalışma süresi var, belli şeyler var. Bir de elle taşınarak geldiği için arkadaşlar sedyeler halinde.
Peki nasıl tahliye yapılıyor efendim?
Sedyeler üzerinde aşağıda sedyelerle birbirine götürüp birbirine asansörle birlikte dışarı çıkıyor. O şekilde.
Hı hı.
Yer altında bant var, yerlerimiz var. Oradan doğru belli bir meyle çıktığımız için arkadaşlar efor sarf ediyor. Bayağı bir yoğun bir şekilde çalışıyorlar.
Şu an şu ekipman tabii merak ediyorum.
Tabii.
Şimdi şunları da bize anlatabilir misiniz acaba?
Bu cihaz, kullandığımız cihazın ne kadar şu süreyi belirtiyor.
Neyi belirtiyor şu an mesela?
1.1,5 saat. Şu da 1.78 barı belirliyor. Yani oksijen tüpün içindeki oksijeni ve bizim çalışma süremizi belirliyor bu. Biz buna göre hareket ediyoruz.
Hmm.
Belli bir gruplar şeklinde.
Bu sizi uyarıyor yani.
Tabii bu bizi uyarıyor.
Hı hı.
Oksijen seviyesini ayarlıyor bize. Bize oksijen seviyesi düştüğü zaman bizi uyarıyor. Ve şu saatte şu dakika ona göre ayarlayıp çıkmamızı söylüyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Şimdi tabii ki şimdi ekipler de peki efendim.
Ya ben geçmem lazım. Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Tamam.
Peki. Peki kolaylıklar diliyorum. Ambulanslar çıkıyor. Bu ambulansların buradan çıkması demek cenazelerin ambulanslara veya yaralılara yerleştirilmiş olduğu anlamına geliyor. Umuyoruz sağ çıkanlar da vardır. En son 13 kişiye ulaşmaya çalışıyordu ekipler. O 13 kişiye yerleri tespit edildi ve ekipler aşağıya inip ulaştılar. Şimdi artık çıkartılıyor aşağıda mahsur kalan işçiler. Ambulansları görüyorsunuz sırayla. Bazısı çıkıyor, bazısı giriyor. Umuyoruz o 13 işçinin durumu iyidir. Nasıl bir hava var burada diye soracak olursanız gerçekten çok hüzünlü bir hava var. Yani Hayatını kaybeden işçilerin sayısının artmasından endişe ediliyor tabii ki. Aşağıdan umutlu bir haber gelmesiydi en büyük temenni. Yani dün 18.15'te bu patlama meydana geldi ve akşamdan bu yana gerçekten umutlar yüksekti. Zaman zaman umut yerini hüzüne bıraktı. Şimdi bir ambulans daha çıkıyor. Bu ambulansın içinde bir işçi var. Durumu nedir bilmiyoruz. Ama çok olumlu bir havada esmiyor burada. Onu da söyleyeyim size. Yani 300 metre altta şu an o 13 işçinin ulaşıldığı yer 300 metre, yerin 300 metre altında. Bu asansörle tam da işte bu noktadan aşağıya indi ekipler. Asansörlerle sağlık ekipleri indi. Yine arama kurtarma ekipleri indi. Bu alanda profesyonel isimler zaten aşağıya inenlerdi. Son derece profesyonel ekipler müdahale ettiler. Ama dediğim gibi aşağıda artık hani ulaşılmayan kimse yok. Bu bilgiyi verelim, bu son dakika bilgisini. Aşağıda ulaşılmayan hiç kimse kalmadı. Yerleri tespit edildi, ekipler indi, yoğun bir duman vardı, yangın vardı, göçük vardı. Tüm bunlara rağmen zaman zaman arama çalışmaları yavaşladı. Çünkü hakikaten arama kurtarma ekipleri de o profesyonel ekiplerde zaman zaman zor anlar yaşadı. Oksijen takviyesi alan ekiplerden yine alanları gördük. Sağlık sorunu yaşayanları da gördük burada. Tabii yakınlarından haber almaya çalışanlar buradaydı. Sinir krizi geçirenler oldu, bayılanlar oldu. Sağlık ekipleri onlara hemen müdahale etti. Ve bir yandansa tabii ekiplerin tek bir hedefi vardı ki aşağıya inip o mahsur kalan son 13 işçiye ulaşmaktı. Ulaşıldı. Yerleri tespit edildi. Ekipler yani zaman zaman tehlikeyi de göze alarak aslında indiler. Buradan benim edindiğim bilgi bu. Çünkü yoğun bir duman vardı, alevler, yangın vardı, göçük vardı ama ekipler yine de bütün bu riskleri de göze alarak aşağıya indiler. Bir yandan içerideki duman da tahliye edilmeye çalışılıyordu çünkü. Büyük oranda o duman da tahliye edilince ekiplerin işi tabii daha da kolaylaştı ve aşağıya ulaştılar. Şimdi 13 işçinin sağlık durumunu bilmiyoruz. Ama dediğim gibi çok da olumlu bir hava esmiyor burada. Henüz resmi bir bilgi yok. Vefat sayısında, yaralı sayısında. Son bilgi 28'di. 13 kişiye ulaşılmaya çalışılıyordu, ulaşıldı. Ambulansların gördüğünüz gibi birisi gidiyor, birisi geliyor.
Yaralılar veya işçilerin işte durumuna dair henüz resmi bir açıklama olmadığı için yoğun bir şekilde ambulanslar geliyor. Halil Kahraman, şöyle şu tarafı da gösterebilir misiniz? Arka arkaya bir anda ambulans yoğunluğu oluştu burada. Bakın arka arkaya ambulanslar şimdi bu alana girmeye çalışıyor. Çünkü 13 işçiyi çıkartacakları için zannediyorum 2-3 tanesi çıkartıldı. Bir 10 işçiyi şimdi çıkartacaklar. Burada da baktım bir 10-11 tane ambulans var bu alanda. Şimdi süreç daha da hızlandı, onu söyleyeyim. Yangın kontrol altına alınınca, aşağıdaki yangın ve duman bir nebze de olsa temizlenince ya tahliye edilince arama kurtarma ekipleri de aşağıya daha rahat indiler ve 13 mahsur kalan işçiye ulaştılar. Ulaştılar. Şu dakikalarda da işte artık o 300 metre aşağıdan yukarıya doğru tahliye işlemi, işçileri aşağıdan yukarıya çıkarma işlemi şu an yapılıyor. Ambulanslar geliyor. Çıkartılan işçiler ambulanslara yerleştiriliyor. Hemen buradan bir ambulans gidiyor, diğeri geliyor. Boş kalan ambulansın yerine yeni ambulans geliyor. Bu ambulansların arka tarafında da yakınlarından haber almaya çalışanlar var. Onları da söyleyelim. Zaman zaman feryat sesleri yükseliyor oradan. Tabii çok zor. Çok acı anlara da tanıklık ettik burada. Bir anne evladını bekliyordu mesela. 30 yaşındaki genç bir evladından haber almaya çalışıyordu. Bir kadın eşinden haber almaya çalışıyordu. Bir evlat babasından haber almaya çalışıyordu. Gerçekten çok acı, çok dramatik anlara tanıklık ettik bu noktada. Kurtulanlar oldu. Durumu ağır olanlar var, yaralı olanlar var. Bir zabıta memurunun ben ağladığını görüyorum. Zannediyorum bir yakınıydı. Şöyle ilerleyelim. Zannediyorum bir yakınından bir haber aldı. Şu an gözyaşları içinde gerçekten çok hüzünlü bir, çok hüzünlü anlara tanıklık ediyoruz ne yazık ki. Şöyle sizler efendim pek şimdi çıktılar. Evet, ekipleri görüyorsunuz. Efendim 13 kişinin durumu, yaşayan var mı? Efendim? Yaşayan yok.
Yok yok. Yok yok.
Ne yazık ki yaşayan yok dediler ama şimdi çıktı ekipler, bakın aşağıdan. Onlar da saatlerdir mücadele veriyorlar. Yani üstleri başları simsiyah, yorgun ve gerçekten çok zor durumdalar.
Yani böyle anlarda insan gerçekten konuşmakta zorluk çekiyor. Gerçekten beni de bağışlayın. Bakın bir teyzemiz geliyor. Muhtemelen bir yakını. Yakın. Kimi arıyorsunuz?
Biz ablamızı, çocuğu haber alamadık.
Ablanızın çocuğu var.
Evet, oğlan.
Hı hı.
Burçin Saban.
Ne? Ablanızın çocuğu.
Anne.
Annesi.
Anneannesi.
Anneanne.
Evet.
Ah teyzeciğim.
Çıktılar ama ölü sağ var mı hiç?
Yani 13 kişiye ulaştılar ama sağlık durumları hakkında bilgi vermediler teyzeciğim.
Hastaneye gidiyoruz, bir bilgi alamıyoruz. Öteye gidiyoruz. Tamam. Oldu bakalım.
Gelin belki ileride bilgi verirler size. Yani gerçekten gerçekten fenalaşan bir yine arama kurtarma ekibinden bir kişiyi görüyorum. Yoğun dumana maruz kaldılar çünkü aşağıda. Gerçekten çok zor zaten ayakta duruyorlar. Bakın bu mücadeleye katılanlar onlar. Çok yoğun mücadele verdiler. Belki arkadaşlarıydı içeriden çıkartmaya çalıştıkları, belki yakınlarıydı ki az önce bir zabıta memuru vardı. Efendim sizin yakınınızdan haber alabildiniz mi?
Şu an yok.
Ha? Alabildiniz mi teyzeciğim?
Çıkarttılar.
Çıkarttı. Nedir durumu?
Durum iyi değil.
Vefat mı? Başınız sağ olsun efendim. Başınız sağ olsun. Yani gerçekten sözün bittiği yer. Yani insanlar yakınlarının vefat haberini alıyor. Zaten son 1-2 saattir, hatta açık konuşayım, son yani sabah 5'ten bu yana çok olumlu bir hava esmiyordu burada. Çünkü yangın vardı, yoğun duman vardı. Ekipler de tabii zor anlar yaşadı aşağıya inerken. Dolayısıyla çok zorlandı ekipler de. Hedef 13 kişiye ulaşmaktı. 13 kişiye ulaşıldı. Bir ambulans daha geliyor arkadan. Bir ambulans daha geliyor. Az önce aşağıdan çıkan bir arama ekibinden bir kişi 13 kişiye ulaşıldı, sağ mı dediğimde değil dedi ama ablacığımın yanına gidin. Efendim kiminiz var içeride?
Eşi var. Oğlum, oğlum.
Kimin eşi var?
Giderek. Oğlum var.
Sizin oğlunuz mu?
Eşi gidiyor yanına. Daha çıkmadı bir yerde yok. Ne hastanelerde var, ne bir yerde var.
Haber alamadınız mı daha?
Yok, yok.
Neyiniz oluyor içerideki?
Damadım.
Damadınız oluyor. Kaç yıldır burada çalışıyordu?
3 sene mi 4 sene mi oldu bilmiyorum.
Hiç haber alamadınız daha.
Yok, yok.
13 kişi vardı içeride, onlara ulaştılar. Şimdi çıkartıyorlar.
İşte ona geldik biz de buraya hastanelere baktık. Yok, yok buraya geldik.
Umuyorum iyi bir haber alırsınız.
İnşallah, inşallah.
Canım benim, gel.
İnşallah.
Biz teyzemize de yardımcı olalım bir yandan. 3 yıldır burada çalışıyordu dediniz.
Hey Allah.
Daha önce burada böyle bir patlama, bir olay oldu mu ablacığım?
Bilmem, biz Burdur'dan geliyoruz.
Ha.
Kızım buradaydı. Damadım.
Peki. Şöyle eğer şu alana doğru ilerlerseniz size bilgi verecekler burada bakın. Şöyle.
Bu işin saban arayız.
Gel ablacığım. Peki. Bir ambulans daha çıkıyor şu an. Bir ambulans daha çıkıyor. Yani içeride umuyoruz yaşayan birisi vardır. Yani bu temenniden başka bir şey gelmiyor. Bir umut belki vardır. Yani ama ambulansların biri giriyor, biri çıkıyor. Çok hızlı hareket ediliyor. Dolayısıyla yani şunu söyleyelim. Bu alanda daha önce 12 yıl önce bu tesiste bir patlamanın olduğu ama neyse ki kimseye o dönem bir şeyin olmadığı bilgisini aldık. O patlamadan sonra buradaki tesis çok yoğun önlemler almış hatta. Dolayısıyla içeridekilerden de bilgi almaya çalışıyorum. Hani içeride bir yaşam odası var mıydı? İşçilerin böyle bir patlamada sığınabilecekleri, hava alabilecekleri, oksijen alabilecekleri bir yer var mıydı diye. Var diyen de oldu, yok diyen de oldu, bilmiyoruz ama içerideki şartlar neydi? Ama Türkiye maden faciaları, maden kazaları konusunda gerçekten acı hafızaya sahip. Dünyanın en zor mesleği maden işçiliği. Onlar metrelerce yerin altında. Bir ambulans daha geliyor. Bir ambulans daha geliyor. Tabii bu ambulanslar sadece yerin altından çıkartılan işçiler için değil, aynı zamanda burada siz de gördünüz, yakınlarından haber almaya çalışanlar ve Çok zor ayakta duran insanları görüyoruz, ağlayan insanları. O işçilerin yakınları için de bu ambulanslar geliyor. Onlara da müdahale ediliyor sağlık ekipleri tarafından. Bunu belirtelim sizlere. Az önce aşağıdan yukarıya çıkan arama çalışmasına katılan ekiplere ben tanıklık ettim. Yani böyle yüzlerinde o yani hatta ağlayanları da gördüm. Fenalaşanları da gördüm. Dakikalarca aşağıda bir mücadele verdi onlar. Şöyle bakın, ilerleyelim. Şimdi aşağıdaki o mücadeleye katılan, o işçileri kurtarmak için canını ortaya koyan işçileri görüyorsunuz. Arama kurtarma ekiplerini görüyorsunuz. Müdahale eden ekipleri görüyorsunuz. Bir yandan burada dinleniyorlar ama son derecede üzgünler. Belki arkadaşlarıydı hepsi. Abicim, arkadaşlarınız mıydı sizin?
Evet.
Siz de mi burada çalışıyorsunuz?
Evet.
Nasıl bir, yani bu patlama niye oldu biliyor musunuz?
Hayır, hiç bilgimiz yok.
Patlama anında neredeydiniz?
Hayır, biz gündüz vardiyasındaydık, eve gittik. Tekrar geldik geri. Bilmiyorum. 4 vardiyası arkadaşlarımız vardı. <clears throat> Bir bilgimiz yok yani. Konuşacak halde değilim. Kusura bakmayın.
Evet, ne durumdasınız şu an diye sorsam tabii bir yandan üzgünsünüz, bir yandan yorgunsunuz. Görüyorum halinizi.
Evet.
Başınız sağ olsun efendim.
Teşekkür ederim.
Gerçekten yani sözün bittiği yer. Siz de alttaydınız, aşağıdaydınız.
Evet.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun dostum, sağ olun.
Patlama anında burada mıydınız?
Yok, biz sonradan geldik. Biz emniyet ekibi olaraktan sonradan geldik.
Nasıl bir mücadele verdiniz?
Vallahi kalan bütün arkadaşlarımızı aldık.
Aşağıda.
Yani dışarıya çıkarttık. Mücadelemiz bu yani. Yapacak bir şeyimiz yok. Bu kadar.
Bu patlama niye oldu?
Bilemiyoruz. Onu bilgimiz yok. Bilemiyoruz.
Hepsi sizin arkadaşınızdı.
Tabii canım, burada çalışan hepimiz etle tırnağız yani. Sonuçta birbirimizin ne, gördüğünüz gibi herkes birbirini taşıyor burada. Sağlam da olsa, cenaze de olsa taşıyor yani sonuçta.
Sizin mesainiz bitmişti.
Bitmişti. Evet.
Sonra geldiniz bu patlamadan sonra yardım için, hani operasyon için, kurtarma operasyonu.
Biz aynen. Biz sabah 7'de girdik. Akşam 4'te çıktık. Akşam 7 tekrar geldik. Yani biz yani bu dün sabah 7'den beri buradayız. Öyle diyebiliriz yani.
Şoktasınız şu an.
Aynen. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım?
Ekipler zorlandı tabii aşağıda mücadele verirken, o mahsur kalan işçileri kurtarmaya çalışırken çok zor anlar yaşandığı söyleniyor.
Aynen. Çünkü gaz var içeride. Gazdan dolayı arkadaşlarımızı almakta çok zorluk çekildi yani. Sıkıntı yeraltı bir başka.
Siz kaç yıldır burada çalışıyorsunuz?
Takiben 15'e yaklaşıyor.
15. Daha önce de 12 yıl önce bir patlama olmuş burada yine. Sonra yoğun bir önlemlerin alındığı söyleniyor. O yani bir göçük olmuş daha doğrusu, yanlış ifade etmeyeyim. Nasıldı ortam? Yani iş güvenliği açısından bir eksik var mı? Bilmiyorum. Sizin gözlemleriniz, ya bir ihmal mi? İhmal sonucu mu bu patlama oldu sizce?
Ya o konuda ben bir öngörüde bulunamayacağım. Bizi aşan şeyler bunlar. Yani bizim bileceğimiz işler değil yani.
Yaşam odası var mıydı aşağıda?
Ha, var ama şimdi böyle bir patlamada herkes işinin başında olduğu için yaşam odasıyla bir ilgisi alakası yok yani.
Yani şöyle mesela o -300 kod denilen yerde bir yaşam odası var mıydı orada?
300, evet, vinç başında var.
Var mı?
Var.
Peki işçiler gidemez miydi?
Şimdi grizu patlaması farklı bir şey. Yani siz onu, yani evdeki tüpün patlaması nasıl şey?
Tabii.
Yani bunun gibi bir şey diyelim yani.
Ha. Bir anda oluyor ve hareket edemiyor tabii işçiler o anda.
Yani yanlış arkadaşlar hepsi zaten. Çok tanımaz haller. Daha fazla konuşmayalım ya.
Peki, peki.
Sağ olun.
Allah sabır versin size.
Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun.
Şimdi aşağıdan çıktılar yukarıya ve yani burada neler yaşandığı belki şu an akıllarından, hafızalarından geçiyor. Arkadaşlarını kaybettiler. Bir yandan, bir yandan gerçekten büyük bir faciaydı. Gözleri dolu dolu hepsinin arkadaşlarıydı. Onların mesaisi bitmişti. Bu patlamadan sonra arkadaşlarını kurtarmak için bölgeye geldiler. Onlar saatlerce burada mücadele verdiler. Hemen şimdi bakın ayranları görüyorsunuz. Yoğun bir dumana maruz kaldıkları için ayran içecekler. Burada şimdi ekip dinleniyor. Ama yani öyle bir sakinlik var ki şu an burada. Yani yoğun bir hüzün var, yani açık bir şekilde söyleyeyim size. Çok büyük bir hüzün hakim burada. Burada da bu aracın içinde de başka yine TTK ekiplerinden, evet, Türkiye Taşkömürü Kurumu'nun ekipleri. Onlar da burada şu an bekliyorlar. Onların da işleri bitti herhalde, toparlanıyorlar.
Evet.
Evet. Başımız sağ olsun ve geçmiş olsun efendim.
Allah razı olsun.
Evet.
Şu an çok sağ olun efendim. Onlar da toparlanıyorlar şu an. Burada işçi duşları yazıyor, görüyorsunuz. Isı santrali ve işçi duşları. İşçilerin herhalde duş aldıkları, banyo yaptıkları bir alan burası. Şöyle diğer tarafa geçelim. Yine işçilerin yakınları geliyor gördüğüm kadarıyla. Az önce yayın yaptığımız ablaydı galiba, değil mi Halil? Damadından haber almaya çalışıyor. Aldınız mı haber?
Bir haber yok. Sadece gelin demişler.
Ha. Ne demişler?
Gelin.
Nereye gidiyorsunuz şu an?
Kadın doğuma. Orada. Durum hastane.
Hastaneye gidiyorsunuz. Yani yaşıyor mu?
Belli değil. Söylemiyorlar. Söylemiyor.
Söylemiyorlar bir şey. Peki hastaneye gidiyorlar şimdi. Size ne dediler ablacığım?
Kadın doğumda.
Ha?
Haber aldık, kadın doğumdaymış.
Oraya mı gelin dediler?
Ha ha.
Yaşıyor mu peki?
Yaşı.
Sağlık. Öyle mi?
Ha ha.
Hadi inşallah.
Oh. Oh.
Hadi inşallah.
Hadi bakalım. Siz de çok sağ olun.
Nereye ya? Bartın Devlet Hastanesi mi? Kadın doğum dediğiniz neresi?
Bartın. Bartın.
Bartın Devlet Hastanesi.
Hayır.
Ya?
Kadın doğum sigorta. Yukarıda şeyde. Devlet hastanesinde değil.
Ha. Ha, tamam. Ya yeri biliyorsunuz yani, değil mi?
Biliyoruz, biliyoruz.
Ha, tamam.
Ha, ha.
Şimdi ekipler aileye haber vermiş, gelin demişler. İnşallah, inşallah durumu iyidir. İnşallah durumu iyidir. Bakın yakınları, işçilerin yakınları, haber alanlar hemen hastanelere koşuyor. Umuyorum iyi haberler alırlar. Ya şimdi bazı şeyler söyleniyor, söylenmiyor. Aşağıdan yukarıya çıkan ekipler manzaraya daha hakim oldukları için farklı şeyler söylüyor. Ama umuyoruz ki yaşayanlar vardır, durumu iyi olanlar vardır. Bir ambulans daha çıkıyor. Ambulansların ışığı yanıyor, sirenleri ötmüyor. Yani dolayısıyla insan tabii zaman zaman zorlanıyor. Kusura bakmayın. Biz de canlı yayın yaparken zor anlara, acı anlara tanıklık ediyoruz. Dolayısıyla geçmiş olsun.
Tamam. Malzeme taşıyacağız.
Peki.
Acelemiz var.
O durumları nasıldı çıkarttıklarınızın?
Şu anda zaten zaman geçti artık.
Öyle mi?
Evet.
Bazı yakınlara işte hemen gelin hastaneye demişler.
Ya şimdi hemen gelin diyor da işte zaman geçti artık.
Anladım oğlum. <laughs>
Yani bu bizim kurumumuzda, bizim madenciliğimizde zaman geçtiği için yani oran artıyor.
Altın sağ.
Yaşama şansı azalıyor. Şu anda herkesi tahliye etmek
Çıktılar mı onu diyeceğim. Çok ambulans girdi çıktı. 13
çıkmak üzereler şu anda. Hepsini kuyu dibine getirmek üzere. Acele.
Kaç kişi yani kaldı?
Sayılarını ben bilmiyorum.
Anladım. Çünkü bayağı bir ambulans çıkışı da oldu bir yandan.
Ama acelem var, kusura bakma.
Peki, peki, peki. Peki efendim, kolay gelsin size.
Fulya, sana bir soluk aldıralım. Hem de bir Bartın.
Ben sözü sana bırakayım.
Yok, birazdan döneceğiz.
Evet.
Aslında sahadan çok güzel doneler alıyoruz. Hem oradaki duyguyu da yaşıyoruz olanları sayende. Ama bir